Hepinize merhaba arkadaşlar. My Truck Games'teyiz. Oyuna bir ufak güncelleme geldi arkadaşlar. Çok da önemli bulmadım ben. Belki siz bulursunuz, bilmiyorum. Değişik bir oyun. Aslında tam da oyun değil ama böyle bizim zevklerimize hitap eden bir oyun diyelim aslında. Oyun ama tam bir amacı olmayan bir oyun. Bir ilk videoda bahsetmiştim. Şöyle bir traktör geldi. Benim ilgimi çok çekmediği için, zaten yükünü falan da arttıramadığımız için bununla oynamayacağız. Biz yine şu bize en fazla zevk veren 10x4 aracımızla oynayacağız. Yükümüzü yükleyeceğiz. Bu arada ESC'ye bastığımızda sol üstte kontrolleri görüyorduk. Burada ben az önce bir şey fark ettim. Reset to garage 1, garaj 2, garaj 3 diyor. Garaj 1 dediğim zaman ilk videodaki yerde bizi çıkarıyor. Bu arada şu karakter pek hoşuma gitmedi. Hiç olmasa da olurmuş yani ama olsun. Buradan çıkmıştık, şöyle gitmiştik biliyorsunuz. Biraz sırtımıza yük almıştık deneme amaçlı. Hatta diyorduk ki işte ikinci bölümde bir gidelim bakalım neler varmış, nereler varmış falan diye. Ancak burayı keşfettim. Reset to Garage 2 diyelim. Böyle bir yere geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir de Reset Garage 3 dediğimiz zaman şöyle benim ilgimi çeken bir yere geldi. Yukarıyı görüyorsunuz. Çok böyle bizi zorlayacak bir yola benziyor. Dilerseniz burada yükümüzü bir alalım. Şöyle aşağı doğru değil de yukarıya doğru bir gidelim. Yükleyebildiğimiz kadar da yükleyelim. Bu arada yorum yazmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Y tuşumuzla yükümüzü alıyoruz. Video açıklamasında oyunun linki var. Steam'de oyun yerini aldı çıktı. Böyle ufak tefek herhalde güncellemeler gelecek. Diğer araçlarda yük artırımı, yani yük yükleme işi falan yapamıyoruz şu anda. O yüzden bunu tercih ediyorum. Böyle yükleyebildiğimiz kadar yükleyelim. Yani şu yüklemede bile araç nasıl yaylanıyor. Yani oyunun aslında olayı bu biliyorsunuz. Tek bir amacı bu. Yükünüzü alıp yaylana yaylana lastikleri eze eze gidiyorsunuz. Onu düşürdük şöyle. Bir tane daha alırsak herhalde yeter. Belki bunu bile yolda düşürürüz. Evet, aracımızı çalıştırdık. Kornamız bu şekilde. Sesimiz %30 aynı. Haydi bakalım. Ne kadar yük aldık? 42 ton. 42.600. Oy. Hemen şöyle geriye alalım. Şu lastiklere bakar mısınız ya? Aksımız ne durumda bizim? Şöyle bir duralım. Ha, aksi indirmemişiz. Aksi indireceğiz abi. O kadar yük aldık. Tamam. Nasıl zorlanıyor var ya. Vites atışlarda falan böyle sallanıyor şanzımandan.
Oy, evet. Bu arada şuradaki CTRL'yi hala anlamadım. Bakın. High low range diyor. Yani yüksek az range şeydir. Gücü. Yanlış bilmiyorsam o tarzda bir şey. Ama ben CTRL'ye basınca hiçbir şey fark etmiyor. Birinci bölümün yorumlarında bir arkadaş yazmış. Abi o işte CTRL'ye basarsan daha yumuşak. İşte az gaz veriyor falan demiş ama bu arada yükün birini attık bile. İki tarafa yol var. Şu tarafa var. Bir bu tarafa. Bu taraf daha aksiyonlu geldi bana. Bu arada eğer bir direksiyon setiniz varsa oyun destekliyor ama bir tepkime yok. Sadece sağa sola çevirebiliyorsunuz. Gaz olayı güzel. İşte az basarsan az, çok basarsan çok veriyor. Ben denemedim ama o şekildeymiş. Ama ara gaz falan verilmiyor tabi. Vallahi biz bundan ne kadar çıkarız? Nereye çıkarız? Orada bizi ne bekliyor bilmiyorum. Bayağı da yükseliyoruz şu anda. Aksı bir kaldıralım mı? İyice işkence çektirelim mi diğer lastiklere? Kupa ayrı oynuyor. Kasa ayrı oynuyor. Lastikler ayrı eziliyor. Oyunun olayı bu zaten arkadaşlar. Yani ne yapabilir? Haritaları genişletebilir. Aha kaldık. Aksı kaldıralım. Akstan dolayı büyük ihtimalle. Aynen, aynen. Orada eğim olduğu için. Şöyle bir duralım mı? El freni çekelim. Kaçıyor bak. El freni tutmuyor bak bak bak. Kaçıyor yavaş yavaş. Evet hadi bakalım. Aa, hadi oğlum. Başarabilirsin. Hadi oğlum. Aferin. Şurayı yırtarsak çıkar. Patinaj çekiyor. Hadi oğlum. Çıkabilirsin. Herhalde bizi en çok zorlayacak yer burasıydı. Şuralar biraz eğimli, inşallah devrilmeyiz. Eyvah. Benim anlamadım, bu aks çeker değil ki, niye dönüyor? Dur indirelim. Evet çeker değil o. Niye havadayken dönüyor?
Ha gayret. Allah! Ulan! Şimdi devrileceğiz arkadaşlar. Tekeri taktık. Allah! Eyvah! Eyvah eyvah devrildik. Hemen resetleyelim. Aa, burada mı resetliyor? Aa, ben buradan nasıl çıkayım? Eyvah yine eyvah arkadaşlar. Çok kötü oldu bu. Buradan bir şey olmaz ki. O zaman orayı biz bir boş çıkalım olmadı. Ya da az mı doldursak ya? Dur az dolduralım. Orada yük alamayız ki biz. Mecbur burada alacağız. Yoksa alıyor muyduk ya? Alıyorduk herhalde. Ya testler... Aha. Arkadaşlar oyun kapandı. Hemen geliyorum ben. Hata verdi. Yeni oyun. Tabii normal. Evet. Oyuna tekrardan girdim arkadaşlar. İstediğimiz yerde yük alabiliyoruz bu arada. Denedim. Yani böyle giderken de basıp durdum mesela. Alabiliyoruz. O yüzden şöyle bir iki tane attım. Şuraya bir çıkalım. Ondan sonra bakalım durumumuz ne olacak. Şu tarafa da yol gidiyormuş. Bakın zirvede bir yer var. Orası da acaba garaj 2 falan mı? Evet, az önce zorlanarak çıktığımız yeri tokatlayarak çıkıyoruz. Yani reset atınca aslında yola atsa daha iyiydi. Olduğu yerde düzeltiyor sadece. Düştüğümüz yer şurasıydı. Evet, burada yükümüzü alalım artık.
22 ton. O düştü. Şu taraftan verse biraz. Vermiyor. Şuna vurdurup ortaya doğru alsak. Heh. Olmadı. Hayda, hep kenara gidiyor ya. Heh. Tamam, yeter. 32 ton. Ağırlık sağ tarafa bindi. Aslında dengesiz oldu ha. Bayağı dengesiz oldu. Şu boşluğa bir tane. Lan şuraya bir düşüver. Hah. Tamam, biraz dengeledik. Şimdi sallana sallana o. Heh, tamam. Yani bakın yük sağ tarafa doğru gitti biraz. O bile etkiliyor. Bu yol nereye gidiyor acaba? Çok merak ettim şu anda. <laughs> Bir an herhalde aşağı düşeceğiz dedim. Çok sağa çevirmişim. Daha çok böyle yükleri alabildiğimiz araçlar olsa aslında daha iyi. Diğerleri standart. Ha, gayret. 10-15 lira bir şey oyun arkadaşlar. Eğer merak edip denemek istiyorsanız Steam'de. Video açıklamasında linkini eklerim. 10-15 lira bir şey.
Bunu bir kişi yapıyormuş tek başına. Fazla bilgisi olmadığını söylüyor. Yine iyi yapmış yani tek kişi. Şuraya gitmiyor muymuş yol? Ben oraya gidiyor sandım. Gitmiyormuş. Ha, yola bak. O bayağı büyükmüş ya harita. Git git bitmiyor. Motor frenimiz var. Biraz gürültülü. Şu tarafa mı gitsek, o tarafa mı gitsek acaba? Şimdi o tarafa gitsek. Şu taraf daha iyi gibi de. <laughs> Kayalar yuvarlanacak, üstten atlayacaklar. Süspansiyonlar çok başarılı ya. Bakalım şuraya dönelim, yol nereye gidiyormuş? Yol tırmanıyor. Yapıştıralım. Aslında harita bayağı büyük ya. Evet, yüklerimizi atıyoruz. Şu kaldıralım mı damper? İnin lan aşağı. <laughs> Oy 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 oy.
Bu da demek ki garaj 2'ye geliyor herhalde burası. Aynen, garaj 2 olması lazım orası. Yoksa 1 mi? Bakalım nereye gidiyormuş. Orada da bitiririz arkadaşlar. O kadar geldik madem, bakalım. Hadi aslanım. Yaparsın. Aslında bu kadar patiye vurmuyordu ya. Lastikleri çok mu yıprattık biz? Ne yaptık acaba o rampayı çıkarken? Çünkü lastik yıpranması da var diye biliyorum. Şimdi şurada bizlik bir şey var mı? Enter, E, manuel, up, down. Tamam, CTRL'e de basıyorum, bir şey olmuyor aslında. Şöyle kenardan çıkalım. Buraya çıkması lazım aslında. Allah Allah. İnanamıyorum gerçekten. Buraya da çıkamıyorsan. Bir dakika, şuradan hızlanıp gelelim madem.
Anca böyle. Aslında bu çok canavar gibiydi. Çıkardı. Niye oralara çıkmadı anlamadım. Hey, devireceğiz şimdi. Burası garaj değil. Yakıt istasyonu. Ama yakıt alınıyor mu? Alınmıyor herhalde. P'ye bas diyor. Stop edelim. Press P. Basıyorum olmuyor. İçinden mi ineceğiz? <laughs> Aha kaldık burada. P'ye basıyorum olmuyor. Allah Allah. Yol daha gidiyor. Harita bayağı büyük olmuş ya. Sen zaten buradan da çıkamazsın. Öbür taraflardan çıkamadıysan. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yorumlarınızı, like'larınızı esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Outro'yu sizler için veriyorum. Hepiniz öpüldünüz. Bay bay.